Arkadaşlar selamlar. Bugün lisede zamanımızı gerçekten neye harcamamız gerektiği üzerine konuşacağız. Benim şöyle bir dönüp lise hayatıma baktığımda Türkiye'de lise okumak eğitim açısından gerçekten zor. dokuz yıldır Amerika'dayım ve buradaki tanıştığım liseye giden insanlarla sohbet ettikten sonra hayatlarındaki rahatlığa bakıyorum ve bir de dönüp benim üzerimdeki baskıya ve rahatlığa bakıyorum. Arada büyük bir fark var. Bugün size geleceğinizi şekillendirecek, karakterinizi oluşturacak ve hayatınız boyunca işinize yarayacak dört tane beceriden bahsediyor olacağım. Bu becerilere odaklanarak sadece başarılı bir lise hayatı değil, aynı zamanda müthiş bir kariyer yapabilirsin. Şimdi daha demin dediğim konuya gelecek olursak Türkiye'de lise okumak gerçekten zor. Bunun farkındayım. Kesinlikle küçümsememek gerekiyor. Müfredata göre öğrenilen matematik, öğrenilen fen ve genel olarak tamamlanması gereken bu müfredat oldukça zor bir süreç. Şimdi farkındayım, tonca matematik bilgisi, tarih, coğrafya, fizik, biyoloji, kimya hepsini yüklüyorlar sana. Bunların hepsinden azar azar ortaya al, karışık bir şey yap istiyorlar. Bana göre sistem berbat bir durumda. İçeride çok fazla gereksiz bilgi, tamamen çorbaya dönüşmüş, ne olduğu hiçbir şekilde belli olmayan, gençlerin ne yöne doğru gitmek istediğini belirleyemedikleri ve eğer başarısız olursa da sen hayatında hiçbir şey yapamayacaksın dedikleri bir sistem var. Bana göre bu dünyanın en saçma oluşumu. Ve aynı zamanda bana göre okulda başarısız olmak çok normal, bazı durumlarda da iyi bile. Neden ve nasıl iyi? Eğer okulun yerine başka bir şeyleri koyabiliyorsan ve aynı anda da okul bir şekilde yürümesini sağlıyorsan mükemmel. Konuyu fazla uzatmadan gel gelelim dört becerimize. Birinci beceri İngilizce. Arkadaşlar artık dünya bir köy gibi. İngilizce bilmeden ne iş dünyasında rekabet edebilirsiniz ne de global kaynaklara tam anlamıyla erişebilirsiniz. Netflix'te dizi izlerken, YouTube'da konuşma dinlerken veya herhangi bir TEDx konuşması açtığınızda bunları yüzde yüz olarak, doksan değil, yetmiş değil, yüzde yüz olarak anlayamıyorsanız eğer İngilizceyi iyi biliyorum demeyin. Çünkü şimdiden size söyleyeyim, ihtiyacınız olan şeyler onlar. Ya ben Türkiye'de yaşıyorum, buranın ana dili Türkçe, oturduğum yerden İngilizce bilmeme ne gerek var? Bulunduğun endüstrinin içerisinde başkalarını kopyalamak değil de inovasyon yapmak istiyorsan, yenilikçi olan kişi sen olmak istiyorsan evet, İngilizce bilmek zorundasın. Restoranın varsa da İngilizce bilmek zorundasın. Kahve satıyorsan da İngilizce bilmek zorundasın. E-ticaret yapıyorsan da bilmek zorundasın. Kuaförün varsa da bilmek zorundasın. Sokak esnafıysan da bence bilmek zorundasın. Bu alanların her birinde iyi paralar kazanıp kendini geliştirip alanının en iyisi olmak istiyorsan ki neden istemeyesin? Evet, İngilizce bilmek yüzde yüz zorundasın saydığım hepsinde. İngilizceyi sadece bir ders gibi değil, bir yaşam becerisi olarak öğrenmen gerekiyor. Bugün lisede sana öğrettikleri bütün her şeyi bıraksalar, buna matematik de dahil, fizik de dahil, kimya da dahil her şeyi bıraksalar, sadece İngilizce öğretseler, emin ol yolunu çok güzel bir şekilde bulabilirsin. Okuma ve yazmayı öğrendikten sonra yapman gereken ilk şey İngilizce öğrenmek. Matematik değil, fen değil, müzik değil, tarih değil, coğrafya değil, İngilizce öğrenmek. Okuma, yazma, İngilizce. Eğer bu adımları anladıysan ikinci becerimize geçebiliriz. Lisede asıl odaklanman gereken. İkinci becerimiz yazma. Düzgün yazı yazabilmenin güzellikleri ödevlerini daha iyi yapmayla başlayacak. Ondan sonra güzel e-mail'lar atabilmeye başlayacaksın. Sonra gelecekte kendine iyi bir C V hazırlayabileceksin. Sonra online alanda birilerini kendine çok iyi bir şekilde tanıtıyor olabileceksin. Ve sonra da şirketinin vermek istediği mesajı çok iyi bir şekilde verebiliyor olacaksın. Kısaca yazı yazmak düşüncelerinizi düzenlemenizi ve ulaşmak istediğiniz o yere veya o kişiye hızlı bir şekilde ulaşabilmenizi sağlar. İyi bir şekilde yazı yazmaya günlük tutarak başlayabilirsin. Ben yaklaşık dört yıldır günlük tutuyorum ve şu anda kesinlikle abartmıyorum. Her gün ama her gün iki sayfaya yakın yazı yazıyorum. Bazen geçiyor. Ve günümün en çok keyif aldığım zamanı diyebilirim. Sabah ilk kalktığımda direkt yaptığım şey. Bu da zamanla iş hayatıma çok çok iyi yazılar yazarak vermek istediğim mesajı çok iyi bir şekilde vererek yansıdı. Üçüncü becerimiz konuşma. Bir fikriniz var ama anlatamıyorsunuz. Elinizde harika bir ürün var veya harika bir fikir var ama pazarlayamıyorsunuz. Ve ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Ne yazık değil mi? Lisede odaklanmanız gereken başka bir şey de konuşma. Konuşma özgüvenle çok alakalı bir durum. Eğer ki genelde bir şeylerin sunumunu yaparken beş altı kişinin önünde konuşurken, hatta böyle on beş kişinin önünde konuşurken utanmaya başlıyorsanız veya söylemeye çalıştığınız şeyleri söyleyememeye başlıyorsanız bir sıkıntı var demektir ve bu özgüveninizin üzerine gidebilirsiniz demektir. Bir gün karşınızda on beş tane iş adamı böyle oturduğunda anlat bakalım dediklerinde heyecan yapmadan tüm anlatmanız gerekenleri iyi bir şekilde anlatabiliyor olmanız lazım. Eğer hayatta başarılı bir insan olmak istiyorsan o gün gelecek. Ne yapabilirsin? Sosyalleşeceğin kulüplere katılabilirsin. Örnek veriyorum, sporla bir alakan yoktur. Yemek yapma kulübüne katılabilirsin. Satranç kulübüne katılabilirsin. Gitar çalma kulübüne katılabilirsin ve insanlarla yavaş yavaş sosyalleşmeye başlayarak özgüvenini arttırabilirsin ve sonra da pratik olması amaçlı fikirlerini, aklındaki şeyleri deneme olarak arkadaşlarına, ailene sunmaya başlayabilirsin ve ciddiyetini de göstermelisin bunları yaparken. Unutma ki insanlar genelde iyi konuşabilen kişileri hatırlarlar. Son olarak dördüncü becerimiz ise matematik. Matematikten kastım türev integral değil kesinlikle. Ama şöyle bir dönüp ben geçmişime baktığımda benim lise zamanlarımda basit bir dört işlemi yapabilme hızım çok yüksekti şu ana kıyasla. Neden? Çünkü şu an cebimden telefonumu çıkardığım gibi veya Apple Watch'um önümde olduğu gibi direkt hesap makinesinden bir şeyleri yapmaya o kadar alışmışım ki dört işlemim bile zayıflamış bayağı. Basit bir muhasebe bilgisi çok önemli ve bu noktada da iyi bir matematiğin olursa, aklından birçok şey yapabildiğin bir matematiğin olursa eğer, muhasebe alanında karşına çıkacak olan problemleri hızlı hızlı çözebiliyor olacaksın. Ve emin olabilirsin ki o problemler çıkacak. Matematik aynı zamanda sadece sayılarla ilgili değil, problem çözme, analitik düşünme ve mantık yürütme becerilerinizi geliştirir. Bu Becerilerde basit finansal kararlarınıza kadar her alanda işinize yarayacak şeyler. Matematiği ve rakamları sevmeseniz bile farklı bir gözle bakmaya çalışabilirsiniz bu konuya. Çünkü demek istediğim şey müfredattaki öğretilen matematik değil. Biraz daha matematik konusunda hesap makineni bırakman, büyük şirketlerdeki borsaların yüzdelerinin nasıl hesaplandığını anlamaya başlaman, bankaların nasıl çalıştığını anlamaya başlaman, banka faiz oranlarını şipşak aklından hesaplayabilmeye başlaman ve çok hızlı bir şekilde yüzdelikleri düşünebilmeye başlaman. Sonuç olarak bu dört beceri İngilizce, yazma, konuşma ve matematik üzerine odaklanırsan lisede bunlar sana hayatının her alanında avantaj sağlar. Tekrardan söylüyorum. Ne iş yaparsan yap. Bunların içerisinde tıp ve mühendislik de dahil bu beceriler üzerine odaklanman gerekiyor. Şimdi videonun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiysen beğeni tuşuna basmayı unutma ve kariyerini geliştirmeye çalışan bir insansan da kanala abone olmayı unutma. Çünkü bu tarz videolar yapmaya başladım. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.